La ilahe illallah'ı insanların bilmesi. Allah Kur'an'ı bu amaçla indirdim diyor. Kur'an'ın indiriliş gayesi budur diyor. Ama maalesef bugün insanlar la ilahe illallah'ı bilmiyor. Allah'ın tek ilah olduğunu, tek onun sözünün dinlenilmesi gerektiğini, ibadetlerin yalnızca ona yapılması gerektiğini maalesef bilmiyorlar. Belki bildiklerini zannedebilirler. Ama uygulamaya baktığımızda, vakaya baktığımızda biz insanların la ilahe illallah'ı bilmediklerini çok net bir şekilde görüyoruz. Eğer la ilahe illallah'ın manasını bilselerdi sevgili dinleyiciler, hiç Allah'tan başkasının kanunlarına giderler miydi insanlar? La ilahe illallah'ın manasını bilselerdi bu insanlar, Allah'tan gayrısından dua isterler miydi? Gidip kabirlere çocuk isterler mi? Çocuklarının okul kazanmasını isterler miydi? Yine La ilahe illallah'ın manasını bilselerdi, şifayı gidip başkalarından, falanca kabirdeki yatırdan isterler miydi? La ilahe illallah'ın manasını bilselerdi bu insanlar, başlarına bela ve musibet geldiğinde yetiş ya fulan, yetiş ya şeyh derler miydi? Yardımı ve mededi yalnız Allah'tan beklemezler miydi? Bütün bu manaları unutmuş veya bütün bu manaları terk etmiş durumda şu anda insanlar. Onların bunları bilmemesi veya bu noktalarda hataya düşmeleri La ilahe illallah'ı bilmediklerinin en büyük göstergesidir.